Floransa'da sabahın ilk ışıkları Arno nehrine vururken bir adam çığlıkla uyanır. Kafasında tek bir cümle yankılanır. Aradığın cevap cehennemin içinde. Ama bu cehennem yerin altında değil, insanların aklında. Bir virüs bir fikir kadar hızlı yayılabilir mi? Ya insanlığı kurtarmanın tek yolu onun yarısını yok etmekse? Dante'nin ilahi cehennemi artık bir metafor değil. Bilimin Tanrı rolünü oynamaya başladığı modern çağın aynası. Ve bu hikayede Tanrı değil, insan cenneti yaratmak isterken cehennemi başlatacak. Kaotik ama gerçek bir sırrı açığa çıkaracağız. Lütfen son bölümü dikkatle dinleyin. İşte detaylı kitap özeti. Dan Brown'un Cehennem romanı Robert Langdon serisinin dördüncü halkasıdır. Bu kez sahne, sanat, tarih ve ölümle örülü bir şehir, Floransa. Birinci Uyanış. Robert Langdon bir hastane odasında gözlerini açar. Başında korkunç bir ağrı, belleğinde büyük bir boşluk vardır. Son hatırladığı şey Harvard'daki kürsüsünde ders vermektir. Ama şimdi Floransa'dadır ve kim olduğunu bile tanımayan silahlı adamlar tarafından öldürülmeye çalışılmaktadır. Yanında zeki ve gizemli bir doktor, Sienna Brooks. Langdon cebinde gizemli bir silindir bulur. Silindirin içinde Dante'nin cehenneminden ilham alınmış holografik bir harita vardır. Haritada Dante'nin maskesine gizlenmiş bir virüs iması dikkat çeker. Ve Langdon fark eder. Biri dünyayı değiştirecek bir planı başlatmıştır. İkinci Bertrand Zobrist ve düşüncenin salgını. Karanlıkta bir figür tüm bu olayların merkezindedir. Bertrand Zobrist. Bir genetikçi, bir milyarder, bir nihilist ama en çok insanlığı kurtarmak isteyen bir bilim adamı. Ona göre insanlık kendi cehennemini doğurmuştur. Aşırı nüfus. Zobrist bir salgın yaratmıştır ama bu hastalık değil, genetik bir dönüşümdür.
Tüm insanlığı öldürmek yerine doğurganlığını azaltacak bir virüs tasarlamıştır. Bir anlamda Tanrı'nın doğal seçilimini hızlandırmıştır. Zobrist intihar etmeden önce bir video bırakır. Videoda Dante'nin cehenneminden dizeler okur. Kurtuluş acının içinden doğar. Ve dünyaya meydan okur. Ben bir şey yok etmedim. Sadece dengeyi geri getirdim. Üçüncü sanatın içindeki şifreler. Langdon ve Sienna, Zobrist'in bıraktığı sanatsal ipuçlarını takip eder. Floransa'daki Palazzo Vecchio, Dante'nin maskesi, Boboli bahçeleri, Venedik, İstanbul. Her biri Dante'nin şiirindeki bir cehennem çemberini temsil eder. Brown, burada yine klasik tarzını konuşturur. Sanatı bir haritaya, tarihi bir bilmeceye, şehirleri ise birer zihinsel tapınağa dönüştürür. Langdon fark eder ki, tüm bu semboller aslında bir yeni dünya planına işaret etmektedir. Zobrist'in amacı, Tanrı'nın değil, insanın yeniden yaratımıdır. Dante'nin cehennemi bu kez virüsle yeniden yazılmıştır. Dördüncü zihin oyunları ve gerçeklik kırılması. Roman boyunca Langdon sürekli halüsinasyonlar görür. Maskeli figürler, kan denizleri, alev içinde insan kalabalıkları. Bunlar yalnızca bir hastalık belirtisi değil. Aynı zamanda gerçekliğin inşa edildiği bilinç katmanlarının sembolleridir. Brown, burada insan beynini modern bir cehennem mimarisi gibi işler. Cehennem, ölümden sonra değil, anlamın yitirilmesiyle başlar. Langdon ve Sienna, İstanbul'a vardıklarında son bulmacayı çözerler. Zobrist'in tehlikeli virüsü çoktan yayılmıştır. Ama beklenmedik şekilde kimse ölmüyordur. Virüs insanlığı yok etmiyor, geleceğini yeniden biçimlendiriyordur. Artık dünya nüfusunun küçük bir bölümü doğurganlığını yitirecektir. Yani Zobrist kazanmıştır. Tanrı değil, insan evrimle oynamıştır. Beşinci son sahne, cehennem değil, dönüşüm.
Langdon son sahnede Ayasofya'nın altında yankılanan duaları dinler. Dünyanın kaderi değişmiştir. Ama o fark eder, Zobrist'in cehennemi aslında Tanrı'nın değil, insanın elinden doğmuştur. Ve Brown burada keskin bir felsefi cümleyle bitirir. İnsanlık, Tanrı'nın yerine geçtiğinde kendi kurtuluşunu da, kendi lanetini de yaratır. Karakterler ve ana tema. Robert Langdon bu kitapta artık bir çözümleyici değil, insanlığın vicdanıdır. Her adımda bilimin Tanrı'yı taklit ettiği yeni dünyanın etik sınırlarını sorgular. Sienna Brooks, bilimin soğukkanlılığı ile inancın karmaşası arasında sıkışmış bir zihin simgesidir. Zeki ama inançsızdır. Sonunda Tanrı'ya benzeme arzusunun tehlikesini fark eder. Bertrand Zobrist, çağdaş bir Lucifer figürüdür. Yaratmak ister ama yaratımı yıkımdan geçer. O bir düşman değil, insanlığın kendi karanlık yansımasıdır. Romanın ana teması, bilimin Tanrı'yı ikame ettiği çağda etik bilincin çöküşüdür. Brown'un mesajı nettir. Tanrı'yı öldürürsen sonunda onun rolünü oynamaya başlarsın. Yazarın hayatı ve eserle bağlantısı. Dan Brown'un gençliğinde dini eğitim alırken aynı zamanda bilimsel şüphecilikle yetişmesi bu romanın merkezinde hissedilir. Cehennem, onun Tanrı, evrim ve ahlak üçgenine dair en olgun metnidir. Bir yandan Dante'nin ahlaki düzenine, diğer yandan modern bilimin tanrısız düzenine bakar. İnsan cehenneme sürüklenmez, onu kendi aklıyla inşa eder. Cehennem sadece bir virüs romanı değil, insan zekasının kendi sonsuzluğunu kaldıramayışının hikayesidir. Son bölüme geçmeden önce, siz de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsanız, bu kanalda her kitapta sizi biraz daha düşünmeye çağırıyoruz. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olun, çünkü belki bir sonraki kitap senin içindeki o güçlü fikri bulduracak o kitaptır. İşte kitaptan fark edilmeyen detay. Kitapta Zobrist'in veba benzeri virüsü bıraktığı yerin koordinatları gerçekte Ayasofya'nın altındaki Henrik Schliemann tünelleriyle örtüşür.
Bu tünellerin haritalarında Osmanlı döneminde gizemli şekilde silinmiş bölümler vardır. Tanrı katı olarak anılır. Brown bunu hiç açıklamaz ama bir ayrıntıda Zobrist'in kodunun sonu doksan beş bin altı yüz altmış altı olarak geçer. altı yüz altmış altı malum şeytan sayısıdır. doksan beş ise Luther'in tezlerinin sayısı, yani Tanrı'ya başkaldırının sembolü. Bu birleşim şunu ima eder: Cehennem virüsü sadece biyolojik değil, Tanrı'ya meydan okuyan bir ideolojik simgedir.